Beslenme çantası hazırlarken dikkat edilebilecek en önemli konulardan biri hijyen konusu. Beslenme çantası düzenli aralıklarla temizlenmelidir. İçerisinde temiz bir beslenme örtüsü, peçete ve su muhakkak bulundurulmalıdır. Diğer bir konu çabuk bozulmayacak ve koku yapmayacak ürünlerin bulundurulmasıdır. Aynı zamanda bu ürünler karbonhidrat, protein, sebze, meyve, yağ dengesi gibi besin ögesi kısımlarını da içermelidir. Bu kısmı örnek verebilecek olursam, peynirli, yeşillikli bir sandviçin hazırlanması ya da peynirli, yeşillikli bir makarna grubu içerisinde bir öğünün hazırlanması, yanında meyve suyu, taze sıkım ve aynı zamanda ayran gibi seçeneklerin bulundurulması yeterli besin ögelerinin alınabilmesi anlamında gayet iyi bir seçenektir. Ara atıştırmalık yapabilmeleri için de yanlarında kuru yemiş grubu, taze meyve, mevsim meyveleri konusunda özellikle altını çizmek istiyorum. Aynı zamanda kuru meyvelerde bulundurulursa gayet sağlıklı, tamamlayıcı alternatifler oluşturmuş oluruz.